Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bandicam'de şuradan sesiniz, webcam'iniz yani sizin şeyiniz olmuyorsa bunu göstereceğim ve tam sürüm nasıl yapılır onu göstereceğim. Tam sürüm değilse arkadaşlar şurada parantez içi kayıtsız parantez dışı olacak. Şurada da bir tane şöyle anahtar olacak. O da şey için arkadaşlar. Eğer tam sürüm değilse o da yani nasıl diyorum işte. Para vererek tam sürüm yapacaksınız onu. Yapmayın, tercih etmem. Size daha iyisini göstereceğim çünkü bedava. Arkadaşlar size vereceğim linkten hemen şurayı silelim. Size vereceğim linkten geleceksiniz buraya. 8 saniye bekletecek arkadaşlar. Burada sizi böyle şurada 8 saniye bekletecek. Ve indir tuşuna basacaksınız. Ben basmayacağım. Çünkü arkadaşlar bende var. Niye bu kadar uzattım hiçbir bilgim yok. Google'dan çıktım. Ve şimdi arkadaşlar değilse dediğim gibi hemen o indiriyorsunuz onu ve buraya gelip indirilenlere tıklıyorsunuz ve size böyle bir şey gelecek. Sancar Kısaoğlu alt HD alt Bandicam full alt. Neyse, ona tıklıyorsunuz ve buradan Kaymaker Maz ona tıklıyorsunuz ve burada iki nokta değil arkadaşlar. Bandicam şu Bandicam ne kadar çok dedim ya. Bandicam nokta v nokta yok. Bandicam nokta v2 nokta 1 nokta 2 nokta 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 <laughs> uzatmaya gerek yok. Ona tıklıyorsunuz ve Kaymaker XE geliyor. Bunu atıyorsunuz buraya. Bunlarla işimiz kalmadı. Çıkabilirsiniz. Şuna geliyorsunuz.
Tıklıyorsunuz ona iki kere. Olmaz. Çünkü özür dilerim arkadaşlar, pardon. Çünkü şu olmayacak. Yönetici olarak çalıştır demedik. Buna direkt sol tıkla iki kere yaparsanız böyle olur. Ama bunun üstüne gelip sonra sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır derseniz hop bu geliyor. Buraya istediğiniz şeyi yazın. Astas daf. Yok. Astastas. Evet. Sonra et koyun. AGRQ. Ondan sonra Hotmail gibi şeylerle tavsiye etmem. Sonra sorun olabiliyor. O Outlook. Bunu da tavsiye ederim. .com. Sonra register deyin. Tamam deyin. Bir daha deyin. Bitiyor sonra. Hatta bir kere yapmanıza bir kere yapın. Sonra Bandicam'inize gelin. Buradaki yazı kalkmış olacak. Buradaki şey gitmiş olacak. 20 dakikadan sonra 20 dakikadan fazla video çekebileceksiniz. Şimdi hemen şeyi göstereyim arkadaşlar. Webcam falan onu bunu. Şurada webcam kaplamasını ekleyi tıklıyorsunuz. Ve ayarlara geliyorsunuz. Ses. İlk önce ses. Bunu evet. Yani bunu tıklayın. İlk sizde böyle olacak. Tıklayın ve şurada bu diyecek. Bunu demeyin. En sondan ikinci deyin. Kulaklık takın. Hatta kulaklığı takın, evet. Sonra mikrofonu seçin. Tamam deyin. Tekrar ayarlara gelin. Webcam'e gelin. Bunu tıklayın arkadaşlar. Sonra buradan seçin. Tamam deyin. De şöyle bir olay olacak. Siz şöyle kamera. Aynen öyle. Kamera deyin. Ben videoda olduğum için olmuyor şu an. Siz de yani şeyiniz çıkmayacak. Siz çıkmayacaksınız orada. Onun için de FNF10'a basın arkadaşlar. Oluyor. Hemen buraya gelin. FNF10 dedikten sonra webcam'de Buna tıklayın ve böyle şuna, evet. Burada istediğiniz şeyi yapın. İstediğiniz yerde, ortada isterseniz. Ben sol üstte tercih ediyorum. Ve tamam deyin ve sizin webcam'iniz çıkacak ortaya. Evet. Webcam kaplaması çıkacak. Sonra demeyeceğim. Ve burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Bir de şu var. Sizde hata çıkarsa yorumlara yazmayı unutmayın. <sighs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İçim geçti bir an öyle. Unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.